Gaziantep'te yaşayan ve nadir görülen Wiedemann-Steiner Sendromu hastası olan üç buçuk yaşındaki Hümanur Karakurt, aldığı eğitim ve tedavilerin ardından bağımsız bir şekilde yürümeye başladı.
Evet, çok güzel. Al. Evet, vur, buraya vur. Vurur. Evet. Çok güzel, bravo. Evet, otur bakalım. Otur.
Kızım Wiedemann-Steiner adında nadir bir sendroma sahip. Hümanur buraya başlamazdan önce, Engelsiz Yaşam Merkezi'ne başlamazdan önce desteksiz oturamıyordu. Emekleme yoktu. Göz kontağı yoktu kızımda. Şu anda desteksiz oturabiliyor, emekleyebiliyor, elinden tuttuğumuzda yürüyebiliyor. Komutlarımızı alabiliyor, bay bay yapabiliyor, top eline topla oynayabiliyor, topu bize atabiliyor. İlk başlamazdan önce Hümanur desteksiz oturmayan bir çocuktu. İki yıl boyunca burada eğitim gördüğümüz, gördük. Buradaki öğretmenler, yöneticileri, hepsi güler yüzlü, çocuklara ilgili insanlar. Eğitim konusunda da öğretmenlerimizden çok fazla pozitif anlamda karşılık aldık. Fatma Şahin'den bu kurumu kurduğu için Allah ondan bin kere razı olsun. Ona çok teşekkür ediyorum. Çünkü engelsiz, en, özel çocukların yolunu açtı bu kurumla birlikte. Hayalim e, Hümanur'un kendi hayatını ileriki zamanda kendisini idame ettirebilecek seviyeye gelmesi. E, Bir de kızımın elinden büyüdüğü zaman bir fincan kahve içmek. Bu benim en büyük hayalim, onunla sohbet etmek. E, Buradan bütün anne ve babalara da seslenmek istiyorum. Çocukları evi dağıttı diye, yaramazlık yaptı diye çocuklarına asla kızmasınlar. Çünkü biz çocuklarımız yaramazlık yapsın, evimizi dağıtsın diye yıllarca emek veriyoruz. Eğitimlere, rehabilitasyonlara götürüyoruz. Şu anda çok şükür ki Hümanur evimi dağıtabiliyor. Artık evimde bir çocuk havası var yani. Evin parmak izlerinden tutun, işte dağınık oyuncaklara kadar. Şu anda bunları görebiliyorum ve bu benim için çok büyük bir mutluluk.
E, Engelsiz Yaşam Merkezimiz yedi kategoride, yedi engel grubunda hizmet vermekte. Bunun yanı sıra nadir görülen hastalık gruplarına da hizmet vermekteyiz. Tabii sosyal becerilerin gelişmesi, yani daha doğrusu yaşamsal becerilerin gelişmesi açısından da atölyelerimiz mevcut. Multidisipliner bir yapıda kurulu bir merkez olarak faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Hümanur kızımız yaklaşık iki yıl önce merkezimize başvurdu. Başvurduğunda tabii Nörogelişimsel ve e, büyüme geriliği olan bir çocuğumuz. E, Baş kontrolü, gövde kontrolü, sürünmesi, yürümesi, görsel algıda seçicilik, e, oyun kurma becerileri yok idi. E, Biz e, bilişsel algının gelişmesi konusunda özel eğitim öğretmenlerimiz, ince motor ve kaba motor dediğimiz hususların gelişmesi konusunda fizyoterapistlerimiz, bunların yanı sıra karanlık oda, senazon odası dediğimiz e, senazon odamızda da e, çocuklarımızın duyu, dikkat ve algı yönetiminin geliştirilmesi, mini atölye dediğimiz hususlarda da e, oyun becerilerinin gelişmesi, aile ve aile kuramının içerisindeki yaklaşım tarzlarının geliştirilmesi hususları çocuklarımıza verilmektedir. Tabi burada merkezimizde en önemsediğimiz hususlardan bir tanesi erken tanı ve erken müdahale. Erken müdahaleyi çok önemsiyoruz. Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye'miz bu konuda öncülük etmektedir. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Hanımefendi'nin talimatlarıyla Gaziantep'teki ailelerimize yönelik erken müdahale kurulumuza başvuru yaparak çocuklarındaki en küçük bir bulgunun dahi değerlendirilmesinin önünü açmaktayız. Bu, bu anlamda hem iyileşme süreçlerinin hızlandırılması ve sosyal yaşam dediğimiz hususlarda da üreten nesiller hususlarda da hayatın içerisinde yerlerini almalarının sağlanması amaçlamaktayız.
Hadi topu at. Bana at. Al. Tut. Hocam bir saattir Hümoş'u çekiyoruz. Veriyorum. Topu tut, tut. Bak bunu yap. Önceden hiç becerisi yoktu. Yeni.
Aha. Evet. Aha. Hı hı. Aferin sana. Çok güzel. Hı hı. Gulu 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 ram tam tam. At onu yere. At onu yere. At ağzındakini. Gel onu yerden eğilip alalım. Gel. Gel bakalım gel. Al bakalım bunu al. Al. Evet kalk. Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma, korkma. Evet hadi tüm gücünü topla, topla. Karşıma çık. Böyle aşağıya bakıyor. Korkma babacığım. Korkma. Evet. Çok güzel. Evet. Aha. Bak. Yerden. Hadi al. Al bakalım onu yerden. Al onu yerden. Hı. Aha. Salla salla. Aferin.